Eki vın, bak like Benjamin get telegram kontak, kart, kick like Beethoven bite kaydım taypar gibi vın vın Sokaktan topladım en büyük hakkım Hazırdır ekibim en yandan Kıvrandı sürtük zinciri taktım Maskeye tam yüz bilirsin ortak Sustalı keskin dosyalar artar Bagajda taba çanta Hedef içine bir milyonu koymak Rasya hard bass, minigun, no face Sanki talivan Uğuşlar soğuk, mermiler sıcak kroşe Sanki ben vandam. Rasya siga AC AB kat Ayaküstü ters katliam Sık yavrum her bir yanını Sanki son şerit oto hani hey, baby tarzım seni deli etti Redisto bu baby yeah. Şentetik kolektif Yüzümüz gülmedi bir kere Suçlu sen değil felekti Sıkladık derdi tasayı her gün Amacım hava değil hedef ki Çık çek, çık çekeceğim 18'de Mercedes İşler değişti sen de anlarsın Eskiden mesajıma bakmazdın sen Bir tur veririm belki yanlarsın e -e En gerek ki bir dil vur şu Rakip tanımam değil biriden Gölümden korkma Azra ile pas zamanı Gelince öldürmen gerek varlar ya Kanla teşhi harlar ya Bana para adam bahset Çünkü sevmem düş, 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 yere ters sanki takla viski kola mix tıpkı Gandalf Komi çanta içi dolu sentetik baldan tatlı Sanki harra Çanta yetmez paket kilo kilo koktu bak duman Bagaj drako tak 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 bırra La vida mucho amigos Ticari hamleler yorar Koştum aldım randıman Şirketler ıslak imzalar Çevket sanki kodom Rusya sert bas mini gam no face sanki Taliban Kovuşlar soğuk mermiler sıcak kroşe sanki ben bandam Rusya siga AC AB kat ayak üstü ders katliam Kapattık yavrular bir yanını sanki sol şerit oto ben Kanka internete şuraya da mı çünkü.